Hepinize iyi akşamlar, iyi çalışmalar. Bugün on bir Ekim Cumartesi galiba, değil mi? Aynen öyle. on bir Ekim Cumartesi. Bugünün pla- planını, planı değil de bugün yaptıklarımı göstereceğim işte. Bir de haftalık programıma bir bakış atalım hemen ona bakmadan. Bugün bunları yaptık. Yarın şöyle. Bu T Y T'den yapacaklarım zaten sabit. Geometriden üçgenden üçgende alan yazdık. Sonra üç dört beşten çözeceğim. Bugün mevzu. Yani çok hızlı ilerlemeye gerek yok geometriden. Zaten ne kadar konu var ki. Biter yani illa. A Y T fizik atışlar bitecek. Haftaya enerji bitecek. Sonra itme momentum falan. Büyük ihtimal bundan daha hızlı ilerlerim çünkü tahmin ettiğimden çok daha kolaymış atışlar. Yani geçen sene biraz zorlanmıştım açıkçası ama bu sene cidden çok kolay geldi. Tabii ilk defa çalışanlar için yani bu videoyu izleyip Allah'ım ben niye anlamıyorum demesin. Benim ikinci, üçüncü çalışışım olduğu için şu an bana çok kolay geldi. Mezunun da böyle bir güzelliği var. Cidden çok güzel bir duygu tekte anlamak. Ee, matematikten ikinci derece denklemler yazmışız. Şöyle bu hafta yolunu doldurmuşuz. Haftaya da ne geliyor? Parabol geliyor galiba. Haftalık program böyle. Bugün yaptıklarım. T Y T kimya branş yok. T Y T kimya konu. Fizik ve biyolojiden branş. Şöyle T Y T kimyadan şöyle küçük bir defter, küçük bu arada. <laughs> Bayağı küçükmüş. Şöyle büyük bir deftere not alıyorum. Eski bir defter buldum. Ölüyordu yani bildiğin. Birkaç günlük ömrü kalmıştı. Kurtardım defteri. Çok da kurtulmuş gözükmüyor ama en azından kullanıyorum yani, boşa gitmiyor. Şöyle geçen gün şuraları çalıştık. Kimya bilimi. Bu arada herkes buralara hemen atlar ama cidden zor kısım bu. Ya mesela şuradan bir özellik sorsan kaç kişi bilebilir yani, ya da hani Robert Boyle ne yapmış diye şu P V'yi bulduğunu kaç kişi bilir yani, değil mi? Zor soru sorsalar herkes patlar yani. O yüzden önemli. Ama şu an bilmiyorum çalışmaya gerek var mı ama Y K S'den M S Ö'den önce falan şuraya bir, bir bakış atmanız bence güzel olur yani. Hepiniz de rakibimsiniz, niye taktik veriyorsam. Neyse hadi. Hadi bendensiniz bugün. <laughs> Bir boştan sonra bugün buraları yaptık. Atom modelleri. Bir de şöyle kolay şeyler çalıştım işte. Buraları biliyorsunuzdur zaten. Sonra T Y T fiziğe geçelim. on üçüncü denemeydi galiba. Ee, deneme full. Ya bu soru hariç full. Şöyle göstereyim. Bu sorudan iyi bir bak, karalamaktan ölmüş soru da. Silgi var mı lan? Neyse, silgi yok yanında.
Şimdi bu topi top ya. Çok belli olmuyor da ben bunun topi top olduğu için balon sandım. Bu düz cisimmiş. Bir de bak soruda şöyle bir şekil şükül var. Şimdi bu top şu an burada ya. Su yoğunluğu hani eşit diyelim, tamam mı? Yukarıda aşağıda. Ama bu top buraya çıktıkça su yoğunluğu aşağı doğru kayıyor. Aşağıda daha çok su olmaya başlıyor. O yüzden şu M G H'taki M de ne mi lan? H da aşağı kayıyor. O yüzden potansiyel enerji azalıyormuş. Yani bak E nasıl değişir diyor, azalır. Yani okey. Kaliteli bir soru mu bilemiyorum. Kazıntı kaliteli arası bir soru. Ama okey yani. Mantıklı sonuçta. Öyle oluyor. Şimdi biyolojiden kitabı bitirdik sonunda. <laughs> Sonunda dediğim yarısını geçen sene çözmüştüm zaten ama olsun. Bitti. Şöyle son denemeyi hemen açalım. Full ile kapattık. Biyoloji denemesi arayan varsa gayet güzel bir kitap. Öneriyorum yani. Alın çözün abi. Sıkıntı yok. Sonra devam edelim. Üçgende alan. Bir saatin çalıştık. Bir saat, bir saat bu hafta bitiyor. Yani bu hafta değil, önümüzdeki üç gün bitiyor. Sonraki üç günde de üç dört beşten tarayacağım işte. Atışlar dört video. Ya cidden o anlattığım mesele çok güzel bir şey. Tekte anlamak bir konuyu var ya, muazzam. Hele fizikte yapıyorsan bunu. on ikiyseniz ilk defa çalışıyorsanız büyük ihtimal hani elektrik falan çalışırken Allah'ım ağlayacaksınız. Ama işte umarım mezuna kalmazsınız ama mezuna kalırsanız ve ona on ikinci sınıfta çalışmış olursanız bu sene çalışınca çok kolay gelecek. Ve bu cidden güzel bir duygu. Önden bir spoilerını vereyim yani, mezunluğun böyle bir güzel yanı da var. Tamamen dezavantaj değil. Neyse ama tabii dezavantajı avantajından büyük müdür? Mental olarak büyük ama çalışma olarak daha iyi yani mezunluk. Tabii mezuna kalmayın. İlk seneden gitmeye çalışın. Matematikten de şöyle ikinci derece denklemlerden iki video. Biraz daha çalışacaktım ama bugün spora gittim. Çalışamadım. Ya bahane spor aslında, çalışırdım da bilmiyorum, yattım biraz da. İzlediğim videolar şöyle. Atışlar Özcan Aykan'ın, Üçgende alan Eyüp Hocam'dan. Böylele videolarda. Başka anlatacağım bir şey yok. Bu kadardı bugün yaptıklarım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar, iyi çalışmalar.